Yaşadığımız ama aşamadığımız ne çok şey var. Giden de değişir, kalan da. O yüzden kaldığı yerden başlamaz hiçbir şey. Her şey değişir ve değişen hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Kaçıp gitmek istediğimiz zamanlar olur. Uçmayı öğrenmeden göçmeye mecbur bir kuş olduğumuz zamanlar. Nokta ile virgül mesafesidir hayat. Yolculuklar vardır. Varmanın önemini yitirdiği. Önemli olan varmak değil, yolda olmak da hani. Kandırdılar bizi. Hadi savur külleri. Bugün sen yalan söylersin, ben inanırım. Ama yarın vazgeçerim, sen inanamazsın. Herkes gibi olmak olmayacak bir şeydir. Herkes gibi olmak, olmamak gibi bir şeydir. Ben gönlümü senden yana gönderdim. Onun artık benden yana gelmesi mümkün değildir. Sevseydin gitmezdin. Giderek daha çok seviyorum demiştin. O yüzden mi gittin? O yüzden mi gittin?